Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde çevremizdeki varlıkları tanıyoruz. Çevremizde bizden hariç hangi varlıklar vardır? Bu varlıklar nasıl ayrılır? Bunları işleyeceğiz sevgili çocuklar. Öncelikle çevremizdeki varlıkların canlı ve cansız olmak üzere ikiye ayrıldığını bilelim sevgili çocuklar. Varlıklarımız canlı varlıklar ve cansız varlıklar olmak üzere iki şekilde ayrılır. Canlı varlıklar nelerdir? Canlı varlıklar biz insanlar, hayvanlar, bitkiler bizler için canlı varlıklardır. Canlı varlıkların özelliklerinden de bahsedeceğiz. Neden canlı olduklarını ve cansız varlıklardan nasıl ayrıldığından bahsedeceğiz sevgili çocuklar. Cansız varlıklar nelerdir? Toprak, su, eşyalarımız, hareket etmeyen dışarıda gördüğümüz her şey bizler için cansız varlıklardır sevgili çocuklar. Hemen bakalım canlı varlıkları biz cansız varlıklardan nasıl ayırabiliriz? Öncelikle canlıların sahip olduğu özellikler tüm canlılarda bulunur. Hem bitkilerde, hem hayvanlarda, hem insanlarda tüm canlıların ortak özellikleri vardır ve cansız varlıklar bu özelliklerin hiçbirini taşıyamazlar. İlk özelliğimiz büyüme. Her canlı yaşamlarına başladığı andan itibaren büyür ve de gelişir sevgili çocuklar. Her canlı doğduğu andan itibaren büyümeye başlar ve büyümeye devam eder. Bir bitkiyi düşünelim, tohum halinden büyüyerek ağaç haline veya fidan haline dönüşür. Aynı şekilde biz insanlarla doğduğumuzda küçük bir bebekken sonradan büyüyüp gelişiriz. Hayvanlar için de bu durum geçerlidir. Yani kısacası ne diyoruz? Her canlı büyür. Bir sonraki ortak özelliğimiz ise beslenme. Canlılar yaşamını sürdürebilmek için beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Eğer besin maddelerimiz olmazsa ve aynı zamanda suyumuz da olmazsa yaşamımızı devam ettiremeyiz. Hayvanlar ve insanlar ot ve et ile beslenirken bitkiler besin yapmak için suya, toprağa ve ışığa ihtiyaç duyarlar sevgili çocuklar ve bitkiler bu şekilde besinlerini kendi yaparlar. Ama hayvanlar ve insanlar kendi besinlerini yapamadıkları için hazır olarak tüketirler. Bir diğer ortak özelliğimiz hareket etme. İnsanlar ve hayvanlar birçok hareket yapabilirken bitkilerin hareketi sınırlıdır sevgili çocuklar. Çünkü bitkiler belli bir yerde büyürler ve oradan hiçbir yere kıpırdayamazlar. Ama bitkilerin de yaptığı hareketler vardır. Çünkü ne demiştik? Her canlının ortak özelliği tüm canlılarda bulunur. O yüzden hareket etme özelliği de yalnızca insanlar ve hayvanlarda değil, bitkilerde de bulunur. Örnek olarak ne verebiliriz? Ayçiçeklerinin çiçek kısmı gün içinde güneşi takip eder. Yani çiçek olan kısmı yüzünü güneşe döner sevgili çocuklar ve doğudan batıya doğru güneşi takip ederek hareket eder.
Aynı zamanda bitkilerin yapabildiği bir diğer hareket ise bitkiler kökleriyle suya yönelir. Yani su neredeyse bitki köklerini o tarafa doğru hareket ettirir sevgili çocuklar. Böylece hareket etme özelliğini de geçiyoruz. Çoğalma, üreme özelliğine bakalım. Çoğalma ve üreme aynı anlamda sevgili çocuklar. Canlılar nesillerini sürdürebilmek için çoğalırlar. Eğer canlılar çoğalamasaydı nesiller, canlılar öldüğü andan itibaren biterdi ve bir sonraki nesil oluşmazdı. Çoğalma veya üreme canlının kendine benzeyen yavrular meydana getirmesidir sevgili çocuklar. İnsanlar doğurarak çoğalır, hayvanların da bazıları doğurarak çoğalır, bazıları ise yumurta yöntemiyle çoğalır. Peki bitkiler nasıl çoğalır? Bitkiler de tohumlarıyla çoğalır sevgili çocuklar. Bir bitkinin tohumunu toprağa ektiğimizde oradan yeni bir bitki oluşur. Onun tohumunu tekrar alıp diktiğimizde yine yeni bir bitki oluşur. Yani tohumlar sayesinde biz sürekli yeni bitkiler elde ederiz ve bitkilerin çoğalmasını sağlarız. Bir diğer ortak özelliğimiz ise boşaltım yapma. Her canlının vücudunda atık maddeler vardır ve bu maddeleri dışarı atabilmek için boşaltım yapmaları gerekir. Hayvanlar ve insanlar idrar, dışkı veya terleme yolu ile boşaltım yaparlar. Bitkiler ise terleyerek veya yapraklarını dökerek boşaltım yapar sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi her canlı boşaltım yapar. Ve diğer özelliğimiz ise tepki verme. Canlılar çevresindeki olaylara ve durumlara farklı tepkiler verir. Mesela az önce bahsettiğimiz bitkilerin suya veya güneşe yönelmesi onların tepkisidir. İnsanların ve hayvanların aniden ortaya çıkan durumlarda irkilmesi veya tehlike anında kaçmak istemesi, kaçması bunlar bir tepkidir sevgili çocuklar. Etrafımızda gelişen olaylar ve durumlara verdiğimiz tepkiler, davranışlar bizlerin, canlıların ortak özellikleridir sevgili çocuklar. Canlılar doğar, büyür, gelişir ve ölürler. Biz bu duruma ne diyoruz? Yaşam döngüsü diyoruz ve her canlının yaşam döngüsü, yaşam süresi farklıdır. Kimisi daha kısa yaşarken kimisi daha uzun süre yaşayabilir. Bu da canlıların ortak özelliklerinden biridir sevgili çocuklar. Yaşam döngüsünü de unutmayalım. Bitkilerin yaşam döngüsü nasıl olur peki? Az önce bahsettiğimiz şekilde öncelikle bitki bir tohum halindeyken biz bu tohumu toprağa diktiğimizde ve gerekli koşullar sağlandığında, yani suyu verildiğinde, güneşi gördüğünde bitkiler öncelikle filizlenir, daha sonra bir fidan haline gelir.
Eğer ağaç olacaksa ağaç olur veya fidan haliyle bizlere meyve verir sevgili çocuklar. Burada da görmüş olduğunuz domatesin bir yaşam döngüsü. Öncelikle küçücük bir tohumken filizlenmiş, daha sonra bir fidan haline gelmiş ve ilk olarak çiçek açmış, daha sonra da meyve vermiş ve bu domatesin içindeki tohumlardan tekrardan yeni bitkiler elde ettiğimizde, yeniden domates elde ettiğimizde bu bitkinin yaşam döngüsü olmuş oluyor. Böylece canlıların ortak özelliklerini ve cansızlardan ayıran özelliklerini öğrenmiş olduk sevgili çocuklar. Soru ve etkinlikleri yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.